ELEŞTİRİN yapıcı olsun. Eleştiri belki güzel bir şey değildir ama gereklidir. Ağrı ile aynı işi görür. Çünkü ağrı vücuttaki arızanın habercisidir. Ben övgüden ziyade eleştiriye ihtiyaç duyarım. Çünkü her eleştiri bana tutulan bir aynadır. Ancak o sayede kusurlarımı görürüm, kendimi geliştirme fırsatım olur, zenginleşirim. Fakat gereksiz eleştiri, yerli yersiz eleştirinin de fazla bir hükmü olmaz. Altın kural şu: eleştiriyorsan en az bir öneriyle bunu yap. Önce iğneyi kendine batır, sonra çuvaldızı ele batırırsın. Dinlemeden, anlamadan eleştirme. Öneri sunmuyorsan sus. Yargı yerine anlama gayretin olsun. Eleştirdiğin şey belki de senin anlayamadığındır. Mevlana Mesnevisinde bişnev, dinle kelimesiyle başlar. İki kulakla iki dinle, bir ağızla bir kez eleştir. Dozunu kaçırma, uslubun yumuşak olsun, kırıcı değil. Unutma ki basit insanlar kendilerinin anlama yeteneklerinin üstüne çıkan her şeyi eleştirirler. Eleştiri kaldıracak kadar büyük değilsen, övülmeye değmeyecek kadar küçüksün demektir. Eleştirmenlerin genelde başarısız insanlar olduğunu da unutma. Kusur arıyorsan bütün aynalar senin. 1. Gözlerin dünyayı görür de kendini göremez. 2. Bu yüzden aynaya ihtiyaç duyulur zaten. 3. Eleştiri aynadır sana. 4. Aklında bulunsun ve 5. Silgin kaleminden önce bitiyorsa hatalı sensin. Ve sorum şu: haksız eleştirin gizli övgün olabilir mi?